Sizin ne oldu?
Ben yayındayım.
Yayında mısınız? Hazır mıyız arkadaşlar?
Mikrofon edebiliyor musun? Bir, bir, bir saniyemiz var.
Bir saniye, bir saniyemiz var. Tamam.
Ali abi. Abi yayın düşüyor mu tekrar? Şimdi in, indim tekrar. Tamam. Yayındayım şu anda. Abi çok geç girdik. İçeriği de ayar yapamadık peki. Bir bak. Tamamdır. Mikrofon kanalım iki. Kolay gelsin.
Hazır mıyız?
Hazırız. Kolay gelsin.
Hazırız Sayın Başkanım. Tamam arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Çok kıymetli basın mensupları, mübarek Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde bayramı beklerken Mescid-i Aksa'ya ve Filistinli kardeşlerimize karşı terör devleti İsrail'in barbarca saldırılarına şahit oluyoruz.
Geliyor kolay.
Mukaddes beldeye ve mukaddes mabede karşı yapılan bu menfur işgal girişimi şüphesiz tüm İslam alemini ve insanlığın evrensel değerlerini hedef almaktadır.
Tamam aldım beyaz.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla ve himayeleriyle İslam ülkelerinin ve toplumlarının Diyanet İşleri Başkanları, bakanları, temsilcileri ve baş müftüleri olarak Kudüs davamız için yaptığımız olağanüstü toplantı neticesinde aşağıdaki hususları dünya kamuoyuna ilan ediyoruz.
Monitörde. Ekran çok
bir. Kudüs, insanlığın en köklü mirasına şahitlik eden, peygamberlerin aziz hatırasını taşıyan ve Allah'ın yeryüzünde tevhide adadığı Mescid-i Aksa'yı kalbinde bulunduran bir İslam beldesidir. iki. İslam'ın ilk kıblesi olan Kudüs, on üç asır boyunca Müslümanların hakimiyeti altında farklı ırkların, dillerin, inançların bir arada yaşadığı barış şehri ve selam yurdu olmuştur.
Ancak son asır boyunca terör devletinin işgalci politikalarıyla huzurun şehri Kudüs, acı ve gözyaşı şehri diyarı haline getirilmiştir. üç. Uluslararası hukuku, ahlakı, kutsal değerleri hiçe sayan azgın ve zorba bir topluluk, Kudüs'ün diğer dinler için kutsiyetini ve insanlık için değerini de ihlal etmektedir. Müslümanların Kudüs'e giriş ve çıkışlarını engellemekte, Mescid-i Aksa ve Kubbetü's Sahra başta olmak üzere halkın mabetlerinde ibadet etme hürriyetlerini engellemektedir. Özellikle son yıllarda bilinçli bir yıldırma politikası uygulamaktadır. dört. İşgalciler tarafından mabet masuniyeti sürekli ihlal, ihlal edilmekte ve mübarek Ramazan ayında mescitte ibadet eden Müslümanlara tüm dünyanın gözü önünde silahlarla müdahale edilmektedir.
Io famaranana.
Bu insanlık dışı tutumu şiddetle lanetliyoruz, telin ediyoruz, kınıyoruz. beş. Kudüs'te Müslümanların asırlardır yaşadıkları toprakları gasp etme girişimi ve Filistin halkının zorla evlerinden çıkarılması, tehci-, tehcire zorlanması bir insanlık suçudur ve asla kabul edilemez. Terör devleti İsrail bu tutumuyla bu coğrafyada barış ve huzurun önündeki en büyük engeldir. altı. Unutulmamalıdır ki dünya barışının yolu Orta Doğu'dan, Orta Doğu barışının yolu ise Kudüs'ten geçmektedir. Kudüs'e barış ise işgalin bir an önce durdurulması ve Müslümanların şehirle olan dini, tarihi ve sosyokültürel bağlarının yeniden tesis edilmesiyle mümkün olacaktır. Bu haliyle işgalci İsrail'in Kudüs'e yönelik saldırıları dünya barışı önündeki en büyük engeldir. yedi. Bazı ülkelerin büyükelçiliklerini Kudüs'e taşıması terör devletini şımartan vahim bir karardır. Söz konusu ülkeler bu yaklaşımlarından derhal vazgeçmelidir. sekiz. Kudüs meselesi sadece Filistinlilerin değil, tüm İslam aleminin ortak meselesidir.
İşgalciler Müslümanların dağınıklığından cesaret bulmaktadır. Açıkça ifade etmek isteriz ki, İslam ümmeti tek yürek olarak Filistin'i ve Mescid-i Aksa'yı her daim ve her zeminde savunacaktır. dokuz. Kudüs, Filistin'in ebedi başkentidir ve hiçbir güç ya da politika bu hakikati değiştiremeyecektir. on. İslam coğrafyasında Kudüs ve Mescid-i Aksa duyarlılığını canlı ve güçlü tutmak için Kudüs ziyaretleri teşvik edilecek ve ortak çalışmalar yapılacaktır. Kudüs davasını tüm dünyaya duyurmak ve geleceğe taşımak için İslam ülkelerinde Kudüs araştırma merkezlerinin kurulması için işbirliğiyle çalışmalar yapılacaktır. on bir. Kudüs'te adaleti ve hukuku savunmak, aynı zamanda insaf sahibi Yahudilerin, Hristiyanların, uluslararası toplumun, tüm insanlığın görevidir. Bu görev ihmal edilirse, sorumluluk sahipleri Müslümanlar nezdinde samimiyet ve inandırıcılıklarını tamamen kaybedecektir. on iki. Müslümanlar her halükarda ahlak ve hukuk ilkelerine bağlı kalacak ve Kudüs yeniden herkes için huzurun ve barışın şehri oluncaya kadar mücadeleye devam edilecektir. Dünya kamuoyuna duyurulur.
Tamam mıyız abi? Tamam mı abi? Bittiyse teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Tamam hocam, bitti mi? Tamam.